Sıradaki yarışmaya ilerliyorsunuz. Arkanızda açılan kapıdan geçin ve ilerleyin bakalım. Burada sizinle yeni bir oyun oynayacağız. Bakalım yeni oyunumuzu beğenecek misiniz? Oyunlar gitgide zorlaşacak. Birbirinden zorlu etaplara gireceksiniz. Biz artık bu oyunu oynamak istemiyoruz. Bırak gidelim.
Evet, ne zamana kadar bu oyunları oynayacağız? Yeter artık, şehrimize dönmek istiyoruz.
Buradan sadece yarışmaları bitirerek çıkabilirsiniz. Beni gördüğünüz bu ekranda az sonra semboller çıkacak. Az sonra bu duvarda görmüş olduğunuz şekillerden bazıları ekranda çıkacak. Şekil ekranda çıktıktan sonra az bir süreniz var. Bu süre içerisinde doğru olan şeklin üzerine geçmeniz gerekiyor. Yoksa ölürsünüz. Hazırsanız başlıyoruz. Olamaz, işte başlıyoruz. Geri sayım başladı. Şimdi ilk şekil çıkıyor. Hı, yuvarlak. Çabuk yuvarlağın üstüne geçin hemen. Hadi hadi gelin bu tarafa. Burada yuvarlak var. Burada da var yuvarlak. Buraya da gelebilirsiniz. Sakın dışarıda kalmayın. Olamaz, geliyor. Hı, kimse ezilmedi değil mi? Herkes yuvarlağın içine geçmiştir inşallah. Yoksa altında kalan ezilmiştir. Üçgen çıktı. Çabuk üçgenin üstüne geçin. Yoksa ezileceğiz. Hızlı olun hadi hadi. Herkes üçgen şeklinin üzerine geçsin. Hı! İşte yine değişti. Şemsiye oldu çabuk. Hadi hadi herkes üçgen alandan çıksın. Şemsiyenin içine girsin çabuk. Ezileceğiz yoksa, hızlı olun. Of, kimse ezilmemiştir inşallah, bu oyun çok zor. Şemsiyenin üzerinde duruyoruz. Sıradaki şekil hangisi olacak acaba? Ekrana bakıyorum Kerem komiser. Sıradaki şekil çıktığı gibi söyleyeceğim size. Hadi artık hadi lütfen. İşte yıldız şekli. Hadi hadi çabuk. Herkes yıldız şekline doğru koşsun. Ezilmeyin sakın. Yıldız şeklinin üzerinde durun.
Of, son anda var ya, neredeyse yıldızın üzerine geçemiyorduk. Ezilecektik az kalsın.
Ailem birlikte kalın, sakın ayrılmayın. Zeynep de keşke bizimle olsaydı, zenginin yanında.
Evet, yine kırmızı üçgen çıktı. Hadi üçgenin üzerine geçin.
Çabuk çabuk hızlı olun. Tabaka her an düşebilir.
Hı, işte yeşil yuvarlak çıktı. Herkes yeşil yuvarlağın üzerine geçsin. Ezilmeyin sakın. Öykü kızım hadi yuvarlağın üzerine geç çabuk.
Hayır zengin. Ne oldu? Zengine bir şey mi oldu? Zengin ezildi. Tabakanın altında kaldı. Olamaz, zengin amcam ezilmiş. Babacım, babam burada, yardım edin. Zengin elendi. Sıradaki yarışmaya geçmek için kapıyı kullanın. Hızlı olun, yoksa üzerinize bir tabaka daha düşebilir. Sıradaki yarışmaya geçin çabuk. Bu yarışmada iki farklı gruba ayrıldınız ve ortada bulunan halatı çekeceksiniz. Yani bu yarışmada çoğunuz elenecek ve aşağıya karanlığın içine düşeceksiniz. Bakalım elenenler mavi taraftan mı olacak yoksa kırmızı taraftan mı? Hazırsanız başlayın.
Çekin çabuk çekin, asılın, aşağı düşmemeliyiz. Hadi ailem hadi yüklenin, çekin. Aşağı düşemeyiz. Yüklenin hadi yüklenin, aşağıya düşemeyiz. Hadi çocuklar asılın. Lütfen tüm gücünüzle. Hayır Miray. Hadi çocuklar çekin lütfen. Onlar elenmezse biz eleneceğiz. Biz aşağıya düşeceğiz. Bunu düşünün. Şimdi çocuklar yüklenin. Olamaz. Hayır bastırın bastırın. Şimdi çekin çabuk. Şimdi çocuklar bastırın. Üzgünüm fakir. Maalesef ki bunu yapmak zorundaydık. Hepsi elendi. Çok üzgünüm gerçekten.
Yarışmanın kuralı böyle. Onlar elenmeseydi biz elenecektik.
Sona sadece altı kişi kaldı. Şimdi sıradaki yarışmaya geçeceksiniz. Şimdi arkanızdaki kapıdan geçin ve sıradaki yarışmaya doğru ilerleyin. Umarım bu yarışma daha kolay olur. Hı, burası ne böyle? Ne yapacağız şimdi biz burada? Kim bilir nasıl zorlu bir yarışma bizi bekliyor. Bunu köşe kapmaca oyunu gibi düşünebilirsiniz. Çocukluğunuzda illaki oynamışsınızdır. Gördüğünüz gibi birden başlayarak sekiz tane kapı var. Az sonra bu kapılardan birilerine girmek zorunda kalacaksınız. Ortadaki platformun üstüne geçip bir şarkı eşliğinde döneceksiniz. Şarkı sustuğunda kapılar açılacak ve açılan kapılardan içeri girmeye çalışacaksınız. Eğer ki kapılardan içeri giremezseniz ölürsünüz. İşte başladık. Müzik sustuğunda kapılar açılır ve kapılara doğru koşmanız gerekecek. Dışarıda kalan ölür. Hı, işte kapılar açıldı.
Bu kapı boş, buraya girebilirim. Hı, babacığım sen gir istersen.
Hayır Efekan, gir buraya çabuk. Kapıların içine aynı anda girebiliyorsunuz. İkiniz de girin. Evet Arda, ikiniz de girin çabuk. Bebek asker gir içeri oğlum çabuk.
Hayır babacığım, dışarıda kaldın. Olamaz baba. Olamaz ya, babam elendi.
Keşke girseydi o da içeri. Neden girmedi ki? İlla ki elenenler olacak. Yarışma devam ediyor. İşte yine başladık. Şunu unutmayın, odalara iki kişi girilebiliyor. Arda'nın yaptığı hatayı sakın yapmayın.
Evet evet.
Başım döndü artık. Az sonra açılır, hazır olun. İşte kapılar açıldı, çabuk hızlı olun. Hayır, beni de bekleyin. Beni de içeri alın lütfen.
Üzgünüm Aslı polis, burası dolu.
Olamaz, ne yapacağım ben?
Üzgünüm Aslı polis, burada zaten iki kişiydik. Seni içeri alamazdık. Maalesef ki Aslı polis de elendi. Yapacak Bir şey yok.
Çocuklar gelin şöyle ortaya, hadi yarışma yine başlayacak. Artık dört kişi kaldık. Çok az kaldık, daha dikkatli olmamız lazım. Artık sadece bir kapı açılacak, hazır olun. Sekiz kapıdan sadece bir tanesi açılacak. Eğer ki o bir kapıya yetişemezseniz ölürsünüz. Tamam çocuklar, odaklanın. Hangi kapı açılacak acaba? Hadi hadi çabuk, üç numara açıldı.
Herkes koşsun çabuk.
Girin içeri hadi hadi.
Hı, girdim sonunda.
Hayır. Öykü üzgünüm. Olamaz, eğlenmek istemiyorum. Hayır. Yapacak bir şey yok, yetişemedi. Artık sona sadece üç kişi kaldık. Daha dikkatli olmamız lazım. Bu yarışma çok zor.
Evet, artık bu yarışma bitti. Sıradaki yarışmaya geçiyoruz. Dışarı çıkın ve sıradaki yarışmaya geçmek için kapıyı kullanın. Sadece yarışmaları bitirirseniz buradan çıkabilirsiniz. Evet, sıradaki yarışmamızda kurabiye keseceksiniz. Sizlere birer tane şekil vereceğiz. Ve çıkan şekillere göre kurabiyeyi tek parça halinde çıkartmanız gerekiyor.
Evet, bu kurabiyeleri bölmemiz lazım. Bana kare çıktı. Kare şeklinde bunu buradan çıkartmam lazım.
Bana da üçgen çıktı Kerem komiser. İkimizinki de basit aslında.
Bana şemsiye çıktı. Benimki çok zor. Ben yapamayacağım galiba bunu. Bunu buradan çıkartamam. Dikkatlice şu kurabiyeyi kırmadan bu işi bitirmem lazım. Hadi az kaldı. Evet, artık son düzlükteyim. Burayı da kesersem işte bu. Oh be, tamamladım.
Benimki de bitmek üzere, az kaldı, kestim sayılır. Evet, şu köşeyi de döndükten sonra gerisi kolay. Hadi. İşte bu, başardım. Şekli kesmeyi başardım.
Hayır hayır, ben başaramayacağım galiba, çok zor. Bana şemsiye çıktı ve sandığımdan da zor bu. Şunu tamamlayayım, başka bir şey istemiyorum. Hadi. Hı, olamaz. Ben ne yapacağım şimdi? Ben başaramadım, elendim. Hayır, nasıl başaramazsın oğlum? Olamaz, gelme. Hayır, durun, yapmayın.
Yarışmayı kaybettin.
Sıradaki yarışmaya geçin. Artık iki kişi kaldınız. Yanlış bir hareketinizi görmeyeyim.
Hadi Kerem komiser, devam edelim, kapı açıldı.
Tamam tamam, geliyorum.
Artık son yarışmadasınız. Amacınız bu parkurun en üstüne ulaşmak. Aşağı düşerseniz kaybedersiniz.
Olamaz olamaz, ne yapacağız biz?
Çok zor bu ama başlamak zorundayız Kerem komiser.
Yapmanız gereken sırayla basamakları zıplayarak geçmek ve en yukarıya tırmanmaya çalışmak. Karşınıza zorlu kısımlar çıkacak. Bu kısımları da tek tek geçmeniz gerek. En son cam bölmenin içinde bulunan parkuru da tamamladıktan sonra en üstteki butona basmanız gerekiyor. Butona ilk basan kazanır.
Diğer kişi ise elenir. Hazırsanız başlayın.
Kerem komiser artık sende de rakibiz. İlk önce benim tamamlamam gerekiyor.
Hayır, buna izin vermeyeceğim. Elenemem.
Kusura bakma Kerem komiser ama ben de eğlenemem. Bu yarışmanın kazananı ben olacağım.
Hayır Efekan, gel buraya. Pes et artık, anlıyor musun?
Hayır asla pes etmeyeceğim. Arkamdan gelme Kerem komiser.
Efekan, sana dur diyorum artık.
Senden daha hızlıyım Kerem komiser, gelme peşimden. İşte en üste ulaştım bile. Hı.
Hayır dur. Efekan gel buraya, bu yarışma benim hakkım. Dur diyorum sana.
Üzgünüm Kerem komiser, sen dur. Arkamdan gelme yeter artık. Heyecanlandırıyorsun beni. Hı. Hayır eğlendim mi ben şimdi? Lütfen beni burada bırakma Kerem komiser.
Üzgünüm Efekan, bu yarışma benim hakkım. En üste ulaşmak üzereyim. Artık yarışmayı tamamlamak üzereyim. Butona az kaldı. Şu merdivenleri de geçtikten sonra işte bu son merdiven ve ben kazandım. İşte bu, elenmedim. Kazanan benim. İşte bu. Hı, neredeyim ben? Hepsi bir rüya mıymış? Tüm bu gördüklerim, Squid Game yarışması aslında hepsi birer rüya mıymış? Of, neyse ki sevdiklerim yanımda. Önemli olan da bu. Rüya olmasına sevindim yani. Neden böyle garip rüyalar görüyorum ya? Bunu bir araştırmam lazım. Neyse, hala çok yorgunum. Biraz daha uyuyayım. Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.